Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Teala'ya hamd, Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Kıymetli hocalarım, kıymetli hazirun, kıymetli öğrencilerimiz, her birinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli okulumuza, okulumuzun müdürlerine, öğretmenlerine teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel programda bizleri buluşturdukları için. Kur'an'ı güzel okuma meselesini böyle 10 dakikada, 20 dakikada anlatmakla bitmez. Birkaç örnekleme ile hem de hocamın okuduğu ayeti kerime ile başlayalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayeti kerimesi her birimizin bildiği gibi İkra bismi rabbikellezî halak değil mi? İlk 5 ayeti kerimesi. Ben işe ayetlerden değil indiği yerlerden örneklemelerle anlatayım sizlere. Hira mağarası diye bir mağara düşünün. Metrelerce yüksekte, kuru, bir damla suyu olmayan, insan neslinin gitmesine çok zor olan bir yer. Rampa, yürümek çok zor. Kainatın sultanı Muhammed Mustafa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman çıktığı bir yer. Ayet-i kerimeler iniyor buraya. Bu Hira Dağı'nın adı Hira Nur oldu. Niye? Kur'an geldi. Kur'an'ın geldiği dağ Nur Dağı oldu. Kur'an'ın geldiği şehir Mekke şehri değil mi? Mekke şehri ne oluyor? Mükerrem oluyor. Niçin mükerrem oldu? Kur'an geldi de mükerrem oldu. Kur'an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile sonra nereye gidiyor? Medine'ye. Medine'nin ismi neydi? Yesrib. Ne oldu? Medine şehir oldu. Adı Münevver oldu. Neyin hürmetine? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmeti. Lakin Efendimiz neyin hürmetine? Kur'an değil mi? Meselenin ehemmiyeti Kur'an ile başlıyor yolculuk. Pekala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber gitti Kur'an, şehri de münevver etti. Şehri mükerrem etti. Dağı nur dağı etti. Biter mi? Bitmez. Şehirlere gelince böyle oluyor. Memleketimizden bir şehir örneğiyle insanlara geçelim.
İstanbul değil mi? Konstantiniye. Bakın Kur'an gelecek. Yani Müslüman gelecek. Müslümanın geldiği yer Kur'an'ın geldiği yer demek. Konstantiniye'ye Kur'an geldiğinde ne oldu? İslambul oldu. Konumuz biraz da tecvid, delikanlılar okusun, akıllı kızlar okusun diye İslambul oldu. Tabi Türkçemizin bu harflerin kayması, toplanması, düzeltilmesi derken kaideler bizi İstanbul'u unutturdular. İslam'la buluşmuş şehri sanki bir virgül konulsa da burası İslam'la buluştuğu için, burası Kur'an'la buluştuğu için İslambul oldu. İslam ile buluşmuş şehir oldu zihnimize kazınsa. Bugün İstanbul niye İstanbul? Doğduğundan beri İstanbul'muş gibi aklımızda. Halbuki doğduğundan beri İstanbul değil İstanbul. Çünkü İslam ile buluştuğundan beri İstanbul olmuş. Pekala insanlara gelirse ne olur? Ebu Bekir Efendimiz'i düşünün. Tüccar bir adam. Mekke şehrinde yaşıyor. Efendimizin de arkadaşı. Kur'an'la buluşunca ne oluyor? Sıddık oluyor. Ömer Efendimiz değil mi? Hattab'ın oğlu Ömer. Kur'an'la buluşmazdan evvel böyle lakaplı. Ve Kur'an'la buluşunca neler oluyor değil mi? Ömer'il Faruk oluyor. Adaletin timsali oluyor. Osman Efendimiz yine Kur'an'la buluşmuş, dini mübin ile buluşmuş. Karşımıza Zinnureyn diye bir lakap ile peygamberlerin böyle erişemeyeceği makamlara erişmiş gibi bir makam, süper bir makam. Meleklerin haya ettiği bir makam değil mi? Süper bir makam. Efendim bu Kur'an'ı güzel okuma, Bilal-i Habeşi Efendimizin ezanı güzel okuması, Allah onlardan ebeden razı olsun. Temennimiz şu, delikanlılarımız, akıllı kızlarımız Yasirler gibi, Sümeyyeler gibi Kur'an okusun. Okusun ki gönlüne işlesin. Bu Kur'an dağlara, taşlara, şehirlere gelince şehirlerin isimlerini, dağların isimlerini değiştirirse bizim evladımız Ahmet'in de vücuduna sirayet ettiğinde bu Kur'an, dilinden döküldüğünde bu Kur'an inşallah hayatlarını değiştirsin. Kur'an okumadan evvelki Ahmet ve sonraki Ahmet diye hicretten evvelki sonraki ayırıyoruz ya. Hicretten önce mi olmuş, sonra mı olmuş? Ayetler ya eyyühen nas mı dedi, ya eyyühellezine amenu mu dedi. Hemen bölüyoruz. Nas dediyse bu iş Mekke'de olmuştur. Amenu dediyse iman gelmiş Medine'de olmuştur diyoruz. Artık Ahmet'i de değiştireceğiz. Ahmet Kur'an'dan önceydi, Kur'an'dan sonra. Bu okula geldi, Kur'an nevisiyle buluştu. Bu Kur'an ile buluşan delikanlımız, akıllı kızımız şöyle oldu diyebilmemiz lazım. Çocuk bunu der mi? Demez.
Kim diyecek? Öğretmenler dedirttirecek. Elhamdülillah dedirttiriyorlar. Öğretmenin demesi kafi mi? Evde sen de dedirttireceksin. Kıymetli velilerimiz, kıymetli ablalar, sizler de evlerinizde bu Kur'an'ı yaşayıp evlatlarınıza yaşatacaksınız ki bu Kur'an hakikaten Ebu Bekir Efendimiz'e Sıddık lakabını vermesi, Nur Dağı, Hira Dağı'nı Nur Dağı yapması inşallah onlara da en güzel sirayeti yapacak. Cenab-ı Hak geçmişlerimize rahmet eylesin. Neslimizi iman üzere, Kur'an üzere sabit bıraksın. Fatiha diyelim hocam. Ne diyelim? Bismillah mı diyelim?
7 dakika.
Bismillah diyelim, Fatiha'yı sonra diyelim inşallah. Birazdan görüşmek dileğiyle.